Şimdi de kalkıp hala tarikat ve cemaatler sivil toplum örgütüdür demek ne 15 Temmuz'dan ne bu tarikat ve cemaatlerin daha önce Osmanlı Devleti'ni de yıkan akıl ve bilim dışı yaratılarından hiç ders alınmadığını göstermektedir.
AKP'nin laik ve bilimsel eğitimi hedef alan gerici politikaları sürüyor. Karma eğitime karşı imamları okullara sokan, mescitleri anaokulunda dahi zorunlu kılan, müfredatı dinselleştiren Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin son olarak tarikat ve cemaatlerle protokol imzalamaya devam edeceklerini söyledi. Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Hüsnü Bozkurt önce Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı kalacağını yemin ederek göreve başlamış bir bakan böyle bir lafı edemez dedi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Milli Eğitim Bakanı sıfatını taşıyan bir kişi, üstelik anayasaya sadakattan ayrılmayacağına, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı kalacağına <clears throat> yemin ederek göreve başlamış bir bakan böyle bir lafı edemez.
Sonra da Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in sözleriyle ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduğunu açıkladı.
Alenen anayasamızı tebdil, tağyir ve ilga suçu işlemiştir.